Ya oğlum bak sana bir şey söyleyeceğim. Ciddi söyleyeyim abi. Senin şu karizmana, yakışıklılığına ben hayranım ya. Şu oğlumdaki karizmaya bir bakar mısın ya? Bak gene gaza geldi bak. Övdüm ya. Gene bir gaza geldi. Herkese dikelmeye başladı benim aslanım. Gel bebeğimsin baba. Oh. Vallahi bak Faysal'ı ilk aldığımda hatırlıyorsanız vereceğim falan diyordum. Tamam mı? Artık ona o kadar alıştım, o kadar seviyorum ki arkadaşlar. Yani bir de köpeklerle takıldığı için hep köpeklere benzedi. Onlar gibi davranıyor. Nereye gidersem gideyim yanımda geliyor. Yatıyorum, başımda bekliyor beni. İşte hey. Faysal. Isırma kızımı, kızım diyeyim. Oğlum ısırmayayım deme sakın Raşa'yı bak. Değil mi kalam? Kalamıma kıskanç baba benimle ilgilen diyor babam. Baba seninle hep ilgileniyor. Kurban olduğum. Söz konusu sevgi olsun hemen yanımdan ayrılmazsınız tabii. Bebeklerim benim. Bayılıyorum canlarıma ya. Bizim Ömer de gitti arkadaşlar bir memlekete. Bir hafta on gün yok. Bir hafta on gün tek başımayım. Aslında tek başıma değilim de sayımız eksildi. Normalde e, kuşla beraber, Tayfun'la beraber yirmi üçtük. Şimdi yirmi ikiye düştük arkadaşlar. yirmi üç olması lazım. Yanlış hesap yapmıyorum. Şişli sen neredesin? Sen neredesin bebeğim? Arkadaşlar bugün Faysal'ın yemleri geldi. Sağ olsun Furkan hocamız akıllı yemden bizlere Faysal için arkadaşlar yem gönderdi. Tamam mı? Faysal'ı biliyorsunuz yemleri yoktu. Sıkıntı yaşıyorduk. Tabii yem dediğim de o ayrı bir yem. Tamamıyla protein için şiştim de yemi duyunca geldi hemen. Kurban oldum. Dur. Bu protein için arkadaşlar. Full protein bunlar yani. Çünkü mesela hayvan e, böyle ottan falan istediği protein alamıyor. Biliyorsunuz ben ona balya almadım yemiyor diye. Fakat bahçede ot kalmadı. Malum artık <laughs> ya ne oldu ne oldu? Sonbahara geldik ya. Otlar kalmadığı için arkadaşlar Faysal'a balya alacağım. Bu konuda da arpa balyası mı alayım, ot balyası mı alayım yorumlara bilenler yazsın. Bu aldığımız yemi şimdi göreceksiniz. Bu bir toz arkadaşlar. Örnek vereyim mısırı, cartını, curtunu falan filan onların hepsini makineden çekiyorlar karışık. Ondan sonra bu çok güzel bir yem haline geliyor. Normalde eşekler için değil de bu. İnekler, koyunlar falan için olması lazım. Tam şu an hangisi elimizde var onu bilmiyorum. Göstereceğim size. Bizim Faysal'a da yararlı olacak. Hatta hoca şey dedi bana. Samana dedi ayarla dedi onu. Günde bir kilo dedi yemeğine kat en fazla bir kilo. Onun haricinde farklı şeyler de var. Onu da dedi köpeğe kullanabilirsin. Değil mi Faysal? Faysal zaten yemlerin kokusunu aldı ya. Bayram etti benim oğlum. Hey! Karamı sakın kovalayayım deme. Sakin. Ufacık canı var zaten karamımın. Dur. Yapma dedim sana, duydun mu? Akıllı. Eh öpsün. Oh bayılıyorum buna, bayılıyorum. Bayılıyorum. Yemi bir andım ya. Yem dedim ya hepsi toplandı. Bak bak laşaya bak. Hayır. Çık dışarıya bakayım çık. O yemler sizin değil diyeyim bebeklerim. Ne oluyor ya? Tabii Faysal sizin yemeğinize göz dikince siz de onu yine diktiniz. Yalnız bu arada çok yakışmadılar mı köpeklerle? Hepsi eşek anlaşıyor köpeklerle, çok uyumlu oldular. İlk geldiği zaman Köpekler eşeği kovalıyordu biliyorsunuz, barındırmıyordu bile. Şimdi eşek onları kovalamaya başladı. Oradan takip edin, görün. Geçen bir video attım. Bizim Faysal karamı kovalıyor bu acıda. Öyle böyle değil yani. Bizim olan eşek gibi değil. Bildiğin o at gibi at maşallah. Hadi gel şu yemeklerin yanına bir geçeyim. Raşa sen bekle. Bekle kızım, dur, acele etme. Sen zaten bir yemek bir şey olsun. İlk önce kendin gidersin. Dur şöyle bir açtım arkadaşlar burayı. Tamam mı? Gelin şu yemlere bir bakalım. Ben çok anlamıyorum bunlardan. Anlayan da hem yorumlara yazsın. Bilmeyenler olarak biz de bilgilenelim, öğrenelim. Doğru mu arkadaşlar? Sonuçta bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp diye boşuna dememişler. Şimdi yemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Aa, şunlara bir bakın. Böyle çuval çuval, yaklaşık bu çuvalların yirmi beş kilo olması lazım. Aa, böyle gördüğünüz gibi. Bunlar ne içinmiş mesela bu? Bu buzağı için miydi? Tam hatırlamıyorum da. Bilmiyorum. Şimdi zaten birini açayım size göstereceğim. Bir Faysal'a yedirmedim daha, yedireceğim. Yaklaşık bundan yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş beş, iki yüz kilo bundan var. Değil mi? elli, yüz, yüz yirmi beş, yüz yetmiş beş, iki yüz. Yani iki yüz kilo bu yememizden var. Onun haricinde arkadaşlar <laughs> ya bak şunlara baksana. Hepsi kapıda bekliyor. Kurban olurum lan sizi ben ben. Nasıl mutlu olmayayım ben bunlara gelince? Nasıl? Ulan Faysal'ım. Şimdi bakın arkadaşlar bu var. Bu ne biliyor musunuz? Bakayım bilenler çıkacak mı? Yoruma yazsın. Bak şimdi aha. Şuna bakayım bilen çıkacak mı? Şöyle bir kokladım da. Bu arkadaşlar kepek. Kepeğimiz var böyle. Bu da yaklaşık herhalde bir yirmi kilo var şu. Hey sakin olun bakalım, tamam. Şunu şöyle bir alayım ben. Onun haricinde ne var? Bunların çoğu kepek zaten de. Bu kepeğini yemek açacağız. Bu kepek normalde ben herhalde süt yapıyor diye biliyorum da. Bizim maksat Faysal'a ver yesin işte yani. Bu lezzet kadar. Zaten Faysal'ın süt yapacak hali yok da. Bu hatta hoca şey dedi bana. Kepeği dedi köpeklerin yemeğine de katabilirsin dedi yani faydası olur dedi. Daha önce hiç kullanmadım da. O konuda bilgisi olan yazsın arkadaşlar. Katayım mı köpeğin yemeğine, katmayayım mı kepeği? Ama şey dedi, şunları sakın verme dedi. Hocam dedim onlara vermem zaten. Versek de bir şey olacağını sanmıyorum da. Bugün aldığınız sizin o ucuz köpek mamaları falan var ya arkadaşlar. dört yüz, beş yüz, üç yüz, altı yüz, yedi yüz milyonu falan. Onlar hep böyle şey zaten. Ee, bitki yani. Et met yok içinde. Bunlar hep bitki proteini. Bu neymiş? Bu da aynı kepek. Bayağı kepeğimiz var maşallah. bir, iki, üç, dört, beş. Hadi şu on beş, on beş, otuz, kırk beş, altmış, şurada yirmi var, seksen kiloda kepeğimiz var. Bir de şu var arkadaşlar. Bunun ne olduğunu ben tam çözemedim. Şöyle bir bakın. Aa şu, dur açamadım ben. Aa şu. Bak bu ne arkadaşlar bu? Bu.
Herhalde bir tanesi dedi tavuk yemi dedi. Bu mu acaba tavuk yemi? Eğer öyleyse bizim güvercine vereyim mi bundan? Bu ne bilmiyorum vallahi. Bilen yazsın. Şimdi bunu açacağız da ben bıçak getirmeyi unuttum ya. Bunu nasıl açarız biz? Birini açayım. Bir görün şu sarıyı açalım arkadaşlar, merak ettim. Aa, şurada bir çivi varmış. Çiviyle açacağız da şunu şuradan şöyle yarsak. Dur bakayım ilk bir dikeyim şunu. Lan arkadaş böyle ne zor oldu bu be. Ya arkadaşlar gittim tripodu aldım ya. Bir elimle iş yapamıyorum vallahi, öyle çok zor oluyor. Aşağıda girmiş şey, yedin mi kız bir şey? He, hemen senin gözünden kaçar mı baktı. Dişine göre bir şey yok. Ondan sonra çıktı hemen. Sen az fena mısın sen? Çıkın bakalım gençler. Şu tripodu şuraya bir koyayım arkadaşlar da. Tek başına video çekmek harbiden çok zor oluyor. Ciddi söylüyorum yani. Şimdi şunu şöyle bir koyayım. Heh, iyi oldu mu? Süper değil mi arkadaşlar? Ben beğendim. Şimdi şu yemi şöyle bir açalım. Gelin, merak ettim çünkü. Nasıl bir yemmiş. Faysal'ı daha sonra içeriye alacağım. Faysal arkadan şu an bana bakıyor zaten. Şimdi hayır Raşa dışarı. Hele sen çok meraklısın sen. Gittik tripodu aldık, bıçak almadan geri geldik. Ya benim işim iş değil vallahi. Nerede bizim kafamız, nereye gitmiş? Hocam maşallah ne sağlam çuval yapmışsınız, yırtılmıyor da ya. Uzun uğraşlar sonucu bıçak almaya üşendim. Ben gene elimle burada biraz açtım arkadaşlar. Normalde şunu şuradan direkt söküyoruz, açılıyordu ağzı. Nasıl açıldığını unuttum vallahi. Şimdi bak bu yemi size şöyle bir göstereyim ben. Aha şöyle bir şey. Gördünüz mü? Bak, güzel kokuyor ha. Biz de mi yesek, ne yapsak? Bak arkadaşlar, aha şöyle bir şey. Aa bu. Bu yemin işinde işte protein, hepsi daha protein. Ben de çok anlamıyorum da işte. <laughs> Aa ne yazsın. Dur bakayım, hayır. Şimdi bunu normalde karıştırmamız lazım da. Ben şimdi karıştıramayacağım bir şey. Samanım olmadığı için. Şöyle Faysal'ın önünde birazcık arkadaşlar ayarlayıp koyayım, sonra içeri alayım. Bakayım sevecek mi bizim çocuk. Onu test edeceğim. Durun. Hayır Raşa, hayır. Hele bir karışma bir şeye. Dur daha bakayım. Sen de mi yiyeceksin? Bir şeyden eksik kalsa, bir masada olmasa şaşarım zaten. Vallahi billahi şaşarım. Bir masada olmasa şaşarım kızım. Hele şişlim de gelmiş ama ona bir şey diyemem. Ona bir şey diyemem. Onun narin prenses babası için geldi. Yemek için değil. Kışımı ben tanıyorum çünkü. Değil mi şişli? Raşa çık Raşa, onu da yeme daha. Köpek yemi değil daha kızım bu. Bir şey de yeme ya. Çık bakayım. Şimdi şunu şöyle bir koyayım. Biraz fazla koyduk gibi de iyi iyi. Sadece bir Faysal deneteceğim. Tamam mı? Bu neydi? Bu kepek. Şu kepekten de koyayım. Ya kepekle bu aynı benziyor ya. Rengi mengi aynı. Baksana.
Şöyle. Şundan da koyayım aslında. Tamam. Başka? Şu değişik olan vardı. Ondan da koyalım. Bugün şeye Faysal'a otam hazırlıyorum. Raşa çık. Faysal'a bir atom yemeği yapalım ha. Değişik olanlara bir avuç koydum mu yeter. Raşa gel. Hadi bakayım. Raşa çık. Raşa haydi. Geç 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 geç. Süslü gel. Süslü gel, sen ne yapıyorsun orada, gel. Hadi geç. Şimdi bir Faysal'ı alayım arkadaşlar içeri. Süslü gel. Süslü gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gel. Hadi dışarı bakayım geç. Şimdi bir Faysal'ı alayım içeriye. Onu bir yesin bakalım. Faysal gel. Gel oğlum. Çıkın gençler. Hayır çek, hayır. Ya Jeki çık da. Çık hadi bakayım geç. Bak yer seni şimdi bak. Heh. Bakayım Faysal sevecek mi? Oo. Bu da üfleyince aa, bunu biraz ıslatmamız lazım. Islatmamız onu. Islatmak lazım. Al bakayım onu. Al bak, elimle besleyeyim seni, al. Hoca dedi bunu biraz dedi samana dök ıslat dedi hafiften. Şu tozu kalk gitsin diye. Şimdi toz ya. O yüzden herhalde. Çünkü toz oluyor hayvan yiyince bak. Hayvan rahat yiyemedi. Faysal gel. Faysal. Jeki sen de mi yiyeceksin Allah için? Gel. Faysal'ın ağzı uyuştu herhalde. Değişik yiyor şu an. Beğenmedin mi lan? He? Maviyi mi atsaydım acaba diğerini? Zaten onları şey yapacağım. Bir kap gibi bir şeyin içine dökeceğim arkadaşlar. Güzel karıştıracağım. Öyle vereceğim. Jeki sen de yiyor. Allah için bizim Jeki de yiyor. Kafa yiyeceğim. Ulan bizde kuş aynı besleniyor. Eşek aynı şeyden besleniyor. Köpek aynı şeyden besleniyor. Hiçbiri birbirinden ayrı değil yani. Hepsi aynı. Faysal iyi mi burası? Oğlum bak sana ziyafet çektiriyor. Faysal bunları sevmiyor ki, ona sen sebze verecek, kavun, karpuz vereceksin ki onları doya doya yiyecek arkadaşlar. Bunu beğenmedi herhalde, yok. Yok baksana yemiyor. Faysal. Gel. Ah. Ha yiyor. Şimdi üflüyor ya. Üfleyince arkadaşlar burnuna yapışıyor toz olduğu için. Hayvan rahatsız ediyor. Anladın şimdi. Şimdi şurada kalsın. Faysal'ı çok şey yapmayayım ben. Rahatsız etmeyeyim. Onu şimdi dışarı alalım. Gel Faysal. Gel. Ben bir çıkarayım buradan. Gel. Faysal gel. Sen oğlum bir dışarı geç hele. Gözünü sevdiğim. Geç bakayım dışarı. Şimdi yemleri parçalar falan sıkıntıya girmeyelim. Şeki gel. Şeki gel hadi. Oh. Ya her yerden darlamayın şu hayvanı. Bir gözünü seveyim ya. Bir oradan o laf söylüyor, bir buradan ben laf söylüyorum. Hayvan nereye gitse sıkıntı yaşıyor. Jeki de orada bitirdi yemeği. İnşallah zarar olmaz Jeki'ye. Sanmıyorum olacağını da. İlk defa bir köpek böyle bir şey yediğini gördüm yani arkadaşlar. Daha önce hiç görmemiştim. Baksana Jeki biraz biraz yiyor. Aferin kızım. Ha, Alaya saldırıyor. Diş gösteriyor bak. Ha, küçücük boyunla. Hayır Faysal. O kapıyı açmaya çalışma gel. Bırak dedim oğlum sana. Tamam orada sana iki üç gün yetecek. Ben şimdi arkadaşlar Faysal'a dediğim gibi balya alacağım. Yaklaşık herhalde ona bir iki yüz tane falan alsak yeter diye tahmin ediyorum balya, değil mi? Kaç tane gider sizce bir kış boyu? Yani artık mesela bu ayın sonundan Ekim'den itibaren e, Mart'a kadar sayın. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. beş aylık. Günde pardon iki günde bir yese on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş balya yapar. iki yüz çok demişim ben ya. İki günde bir yese değil mi arkadaşlar? Bir balya otuz kilo geliyor zaten. <laughs> Ya işte ne oldu ne? Değil mi ya? Doğru hesap yaptım. Aynen öyle. Ona bir yüz yüz elli balya alayım ben. Balyanın tanesi de kaç para bilmiyorum. Herhalde en son duyduğumda elli yüz falan değişiyordu. O da pahalı vallahi. Nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Şimdi bu yemleri de yemiyor. Avutta kalmadı ki bağışladı arkadaşlar. Hepsi kurudu ya. Hayvan hepsini yiyor zaten. Bir şey kalmadı o yüzden. Bak siz orada kavga edeceksiniz. Benim canımı sıkmayın ha. Ceki gel dışarıya. Hadi kapı açık. Gel dışarıya. Hadi gel. Geç. Geç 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 geç. Hadi çocuklar hadi. Ceki hadi. Ceki bak kapatırım seni oraya. Duydun? Alo. Gel. Ceki hadi bakayım hadi geç. Allah aşkına kal orada. Kal orada, sana orası müstahak. Öyle sözümü dinlemezsen kalırsın. Hayır kalan bekle. Şöyle bir şöyle kapayım. Öyle sözümü dinlemezsen kalırsın orada. Duydun mu? Geç. Geçebiliyorsan geç. Kilitledim kapıyı. Kalsın orada. Ah koru bakayım yemeği. Bir saat bakayım takıl orada da aklın başına gelir. Tamam kızım. Duydun mu? Aferin sana. Gelin arkadaşlar bahçeye gidelim, şu gecemin son durumlarına bakalım. Allah'a şükür bu arada. Gecenin yavruları bugün iyi. Bir sıkıntı yok. Hepsine güzel bir şekilde bakıyor. Bir problemi yok çok şükür arkadaşlar. Aa, gecenin buyunu çok sevdim ben. Artık balkonun kapısı açık biliyorsunuz zaten. Önceden yapmıyordu herhalde, şu an yavrular biraz daha iyi olduğu için yapıyor. Böyle çıkıyor falan kafese. Diğer köpeklerin hepsine saldırmaya, havlamaya başlıyor. Böyle beni bitiriyor kız ya. Vallahi billahi beni bitiriyor ya. Gece, geho. Ne yapıyorsun aşkım? Aha Marlam da geliyor. Kraliçe. Sen neredeydin sen? Sen bu sıralar çok uyumaya başladın bak. Kraliçe arkadaşlar gündüzleri piyasada yok. Yaşlanıyor ya artık, çok uyumaya başladı. Kurban olurum ben sana kurban. Rabbim sağlıklı uzun ömür versin kızıma. Değil mi kraliçem? Gel hayır bakalım. Mia'ya saldırmak yok. Mia kaşınma bak. O diğerlerine benzemez, döver seni bak. Duydun mu? Mia şımarıyor şu an. Marla'yı diğerleriyle kıyaslıyor. Marla bir ısırırsa akıllanacak sonra. E siz de gelin meraklılar size. Ha, karım sen eksiktin koş. Kankin şekilde kalsın orada. Gecem. Kızım. Aha. Bu kim lan, canavar mı bu? Canavar mı bu yoksa? Abo.
Aslan oğlum benim lan. Tyson lan o. Aslanım benim lan. Kurban olurum baba sana. Niye sen bekle. Hemen biliyorsun oraya gideceğimi, kapıda bekleme. Duydun mu? Çık bakalım hadi. Hadi gevezenin sırası değişin. Oo, gece komple toplamış ya battaniyeyi. Hayır dedim sana, hayır. Bak Mia sinir etme beni, dur. Sinir etme beni. Gece ne yapmışım buraya? He? Ne yapmışım buraya kızım? Mia kapıya vuruyor. Şşt. Ya bir çık dedim sana, çık. Bok yerin orada, hadi bakayım. Gel buraya. Gez koskoca bahçeye, yedi dönüm bahçeye yetmedi, buraya taktı kafayı. Gece. Kızım ne yapmışsın buraya, ne yapmışsın? Burayı bir düzenleyeyim, yavrular hep iç içe geçmiş, bekle. Dur bakayım kızım, dur. Battaniyeyi çok çektirmiş. Dur yavruyu ezeceksin. Yavaş ol. Gece. Bekle bakayım. Tamam kızım, tamam, ben de seni seviyorum ama yavaş kızım, yavaş. Aceleye gerek yok aşkım, duydun mu? Baba o battaniyeyi bir düzelsin. Geç bakayım şöyle. Geç bakalım, bekle. Kuzuları maşallah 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 size, dur. Maşallah yazın arkadaşlar evlatlara, nazar değmesin. Şimdi şu battaniyeyi şöyle bir düzenlememiz lazım. Düz dursun. Tamam gece bir yapayım ama evladım. Ben seni seviyorum kızım, senin için diyorum zaten, senin için. Yavrular temiz dursun kızım. Duydun mu? Temiz dursunlar, hadi bakayım geç. Ellemesem mi ki? Zaten hava sıcak da. Şöyle bir bekleyeyim, gece şey yapmıyor çünkü. Elletmiyor baksanıza. He? İyi mi? Sıkıntı var mı kızım? Yavru ezilmesin, dikkat et, kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi maşallah maşallah benim evlatlarıma. Durumları iyi arkadaşlar. Çok şükür bir sıkıntıları yok. Gecem güzel annelik yapıyor. Bir problem yok. Güzel ilgileniyor. Duruşu her şeyi çok iyi. Bakayım yavruların ısısına da bakayım da şöyle. İyi iyi maşallah maşallah. Geç bakayım hadi. Hadi seni geç, hadi geç bakayım buraya. Aferin size. Kurban olayım. Onları birazdan düzenleyeyim arkadaşlar. Biraz takılsın gece böyle. Normalde böyle benim üstüme çok atlamıyordu. Şimdi atlamaya başladı herhalde, çok sıcaklamış. Bu da biraz daha serin oluyor şu. Bunun üstüne yatıyor herhalde. Battaniye yaktım hayvanı, ne yaptı? Değişeyim mi onu? Çarşaf sereyim mi kızım? Çarşaf sereyim mi çarşaf? Yerim o senin o güzel gözünü miniğim benim. Oy. Bakayım hele şimdi ya. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Bok mu var burada? Çık bakayım. Çık. Oraya gidecek geceden dayağı yiyeceksin, akıllanacaksın sonra. Değil mi işte? Baba vallahi bu Mia çok yaramaz. Gerçek söyle. <laughs> Lan Faysal sen ne arıyorsun burada? Ee, o odayı sana yapayım mı oğlum? Orada köpeğin yemeğini yiyormuş Faysal da. Bak Marla da orada. Marla ne yapıyorsun orada?
Aa bak buraya kapı taksak aha sana Faysal'a ahır işte. Ne diyorsunuz? Burada kalır yatar. Onu salıyorum ben de. Kapalı kaldığı zaman diyorum yani. Ha, Raşa hemen yemeğine çöktü Faysal'ın. Dur hele şu Marla'ya bir bakayım ne yapıyordu. Marla sen ne yapıyorsun orada Marla? Oğlum bana vurayım deme ha. Duydun? Marla orada geziyor. Kızım o yemek kabını alayım bakayım ben. Hadi bakalım gençler. Faysal diyorum ya köpek gibi vallahi şaka değil. Gerçekten harbiden öyle ya. Bildiğiniz onlar gibi davranıyor. Şunu şöyle atayım da arkadaşlar. Bunu yıkayacağım. Kapı yerlerine getireceğim. Heh karam gel. Vallahi burası Faysal'a iyi, ciddi söyleyeyim. O da da geniş. İyi yani. Hayvan da rahat baksana burada. Şuraya bir köşeye bir yemlik koyarım ona. Uzun bir yemlik yaparız. Balyalarını aldığımız zaman yemini oraya dökeriz. Ben bir de zaten öyle başkaları gibi hayvan altını pis de bırakmam. Hep temizler, yıkarım böyle. Benim buralar hep temizdir arkadaşlar. Ben pislik gördüm mü tilt oluyorum çünkü, değil mi kızım? Evlatlarımın altı temiz olacak, rahat olacaklar. Bebeklerim benim. Faysal da aynı. Aa geç, dün mü temizledim? Romeo ne yapıyormuş? Romiş! Romi seni salamıyorum oğlum şu an. Romeo, Romeo arkadaşlar. Salıyorum. Gidiyor kafesteki köpeklere saldırıyor bu sefer. O kafesin içindekiler var ya, erkek köpeklere ya hep saldırdığı için. Hemen örnek Hades Mades iyi. Geçen gün şeyi patlattı, direğini tutan kaynağını kafesin. Ee, salma konusunda çok problem yaşıyor onu. Hiç rahat durmuyor. O yüzden sürü içinde salamıyorum onu arkadaşlar. Sıkıntı oluyor yani. Şu yemeğin de durumuna bakayım da bugün biraz geç kalktım. Daha sabah yedide yattım arkadaşlar. Kalktığımda da saat on buçuktu. Yani kaç, üç buçuk saat falan uyumuşum. O da yarım yamalak uyudum. Bir, birkaç kere gene uyandım köpeklerin havlamasına. O yüzden bugün pek enerjim yok gibi de. Geç kaldığım için yemekle geç kaldı. Kazanı koydum az önce kafesleri falan yıka derken. Yani şu kafesleri yıkamaya başladım. Oradan doğumhaneye geçiyorum falan. Bir de öyle yani pisliğini alıp geçmiyoruz. Yıkadığımız için uzun sürüyor arkadaşlar. O da yaklaşık iki yüz saatimi aldı zaten. Yemeği falan koydun ettin derken odunum yok. Odun almam lazım. Odunum çok az kaldı. Odun da yok yani ha. Şu polivutlar var ya, bunları yakıyoruz ya, şaka gibi ya. Odun olmadığı için bunları yakıyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Odunun tonu üç bin liraymış, sordum. üç bin lira mı üç bin beş yüz lira mı nakliyeyle beraber tam hatırlamıyorum da. Odun almam lazım, onu ayarlamam lazım. He, köpeklerin yemeklerini kaynatıyorum, odun yetmiyor. E zaten mama alamıyoruz çok pahalı diye böyle idare etmeye çalışıyoruz. Ona da bir hal çare halledeceğiz artık, Allah büyük ya. Ya kış da geliyor, evin içinde de soba yakmam lazım. Burası harbi soğuk oluyor yani. Artık gece öyle bir soğuk ki. Ben gece gene bahçede yatıyorum bazen. O da seviyorum bahçeyi ya arkadaşlar. Köpeklere sarılıp uyuyorum. Jeki karam alayı yanıma geliyor falan. Seviyorum öyle olduğu zaman. Daha artık kıyı dışarıda yatacak havada kalmış. Çok soğuk oldu. Dün gece üşüdüm vallahi. Uyumadım ya bir de. Uyusam belki o kadar hissetmezdim de. Uyumadım ya, üşüdüm vallahi arkadaşlar. Geldi mi Faysal? Yedin mi oradaki yemeği? Maşallah burnun köpeklerden iyi koku alıyor ha.
Kazanda da yemek bak yakarsın kendini. Kazanda da yemek pişireceğini biliyor ya. O yüzden kazanın başında bekler. Sen nasıl uyanık mısın sen? Bir de eşeğe böyle hakaret ederler. Ha eşek misin falan yani salak gibi. Halbuki alakası yok. Eşek harbiden akıllı bir hayvan. Cidden akıllı bir hayvan. Beslemeyen anlamaz yani. Belki de bizim Faysal öyledir. Bilemiyorum başka, başka eşekler arkadaşlar. Bugün gene bayram ettin ha. Yemeklerin geldi Faysal. Beğenmedi de. Onu balyayla karıştırdığımız zaman iyi olur. Şu balyalarını alalım, hayvan kilo alır inşallah biraz. Değil mi işte? O da yemiyor ki hayvan, sevmiyor. Baba ben yerim onları, sen canını sıkma. Az bir kendime karademlik kahvesi yapayım da içeyim değil mi arkadaşlar? Her şey işte içecek mi sen de? Aferin benim kızıma. Neyse arkadaşlar. Bugün de dedim Faysal'ımın yeni gelen yemlerini göstereyim size. Buradan Furkan hocama tekrardan teşekkür ederim, sağ olsun. Bizlere gönderdiği için. Faysal'ımı da güzel bir şekilde besleyeceğim. Bir de yakın zamanda balyalarını alalım, odunlarımızı alalım falan filan derken. Ondan sonra inşallah Faysal da düzene girecek. Aa, şu ağaçları yemeye başladı. Ya şu an zayıf gelmiyordu gözüme. Yazın zayıf mı sizce? Bence iyi yani. Daha ne kadar olacak ki? Etraftaki otları falan yiyor. Balyayı yemediği için işte. Hayır süslü. Süslü kaç. Bak Faysal saldıracak şimdi. Aman. Faysal'ın öyle huyları var. Başkasını sevdim o da köpek gibi kıskanıp aniden onun üstüne koşuyor bak. Kulakları yatırdı gene. Puşt. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her attığım videodan ilk haberiniz olur arkadaşlar. Haydi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlarım.